Gelin onu konuşalım yahut otuzdan ha.
Esas mesele o. Yani o zaman dünya ne? Avrupa ne?
Bütün kıtada, yani bugünkü Avrupa Birliği'nin esas üyelerinde demokrasi falan yok. Tamam mı? Fransa'da demokrasi dejenere oluyor ve iyi işlemiyor. Macaristan'da öylesi ayıp konuşmak. Polonya'da çok çok ayıp. Almanya'da nereye gittiği belli. Avusturya'da sokak savaşları yaptı. Front Nation, yani Volksfront'la şey arasında sokakta birbirlerini vurdular Ringstrasse'de ve neticede Dollfuss, Schuschnigg dediğimiz diktatörye geldi. Yani Hitler demokrat bir Avusturya'yı ilhak etmedi. İtalya'ya meyleden bir faşist <laughs> ülkeyi e, ilhak etti.
İlhak.
E, İngiltere kıtanın dışındaydı o günde bugün de olduğu gibi. İskandinavya'da öyleydi. Demokrasi bunlardı.
Bunlar var.
Yani Bernard Lewis'in bir toplantıda Avusturya'da, hiç unutmam, hep tekrarlarım. Böyle o müstehsi ifadesiyle Avusturyalılara ve diğerlerine demokrasi İngilizce konuşan milletlerin rejimidir diyor.
Rejimi.
Size ne oluyor ki der gibi ve doğru diyor heriflerin hiçbiri de zaten itiraz edemedi.
Doğru söylüyor.
Şimdi İtalya malum, İspanya zaten malum ve şeyden Franco orada demokrasiyi yok etmiş değil. Franco'nun geldiği İspanya'da başka türlü bir faşizm vardı. Yani ona sol faşizm denir. O sol faşizmde yalnız bir başka zaaf vardı, zayıftılar. Anarşistler, komünistler birbirlerini yiyorlardı. Orada demokrasi falan yoktu.
Franco'nun İspanya'ya hizmeti vardı deyince kızıyorlar.
E şu anlamda var, yani İspanya'ya faşist kuvvetli, bütün tek yumruk olduğundan e, şey yaptı.
Çok alakası yok diyor.
İç kargaşayı bitirdi.
Foster Dulles geldiği zaman ellilerde kendisine, yani Eisenhower'ın zamanında biliyorsunuz, demiş ki İspanya iç savaşı şimdi kazandım.
Fukaralık, evet.
NATO'nun üyesi olmadı ama üstlerini aldı ve Amerika'ya kendini kabul ettirdi. Orada bitti iş. Oraya kadar tabii yaptığı hizmet denebilir ona iki şeydir. Birisi harbe girmedi. Yani kendisini destekleyen arkadaşlara kazık attı.
Kazık attı.
Harbe girmedi bir kere. Çünkü girecek hali de yoktu.
Yoktu.
İkincisi tabii bütün Avrupa'da görünmeyen bir şey. Hatta Amerika bile biliyorsun göçmen kabul etmiyordu. Kotaları düşürdü harp içinde. Franco bir sürü Yahudi aldı İspanya azizim. Ha, emin diyorlar ki işte onlar para gelecek de bilmem ne, İspanya çok fakir mi? Peki ama aldı. Yani İspanya Yahudilerin iltica ettiği ülkelerden biriydi.
Biri oldu.
Ondan sonra tabii turizm murizm açıldı. Bu tip rejimler turizmden çok korkarlar ve istemezlerdi. Franco açtı onu, gitti. Ee, sıkı bir demir yumruktan sonra bir başka sistem getirdi. Ben onu dehşetle görmüştüm.
Devam ediyor. Vitrinde Marksist kitaplar gördüm. on iki Mart'ta biz kitap yakıyoruz.
Yapıyordu.
Ya Mayıs'ta şömineler yanıyor Ankara'da. Bakın burada kitap satılıyor. Dehşet içinde kaldım. Aa dediler kitap okunur Marx falan. E, lakin dediler lokantaya beş kişi gidemezsiniz polisi bilgilendirmeden. E peki dedik bu şeydeki kafe ne böyle edebiyat matinesi, o başka, o analiz, anane dediler. <laughs> Hani yani T P herhalde polis tedbirini alıyordur. Bu yetmişlerde bile İspanya'da hala devam ediyordu. Hoş bir devir değildi.
Değil.
Kılık kıyafete karışıyorlar. Efendime söyleyeyim bürokraside kadın genel müdür falan, müsteşar geç öyle şeyleri, müdür falan, sekreter alınmıyor. Sekreter alınmıyor.
İspanya'da. bin dokuz yüz altmışlarda.
Evet yani yetmişlerde ben altmışları görmedim orada.
yetmişlerde
Ben ilk defa yetmiş bir yetmiş iki kışında gittim. Uzun bir yol. Tabii çok düzgün memleketti. Kazık yok falan. Bu gibi rejimlerin halka kendini niye kabul ettirdiğini görüyorsun.
Yolsuzluk az, trafik az.
Müthiş bir yolsuzluk. Kim bilir nerede vardır sokakta.
Burada yok.
Kazık yok. Şimdi böyle Madrid'de yürümeye çekindiğin caddelerde o zaman oho hiç böyle her otelde kalabilirsin yani falan.
Güvenlik var, asayiş var.
Onlar son derece enteresan şeylerdi. Fakat bu İspanya buydu, bu Avrupa buydu. Yani Avrupa kıtasının demokratik geleneği laftadır, filozofların yazılarındadır.
Yani o zaman Türkiye'de, Atatürk döneminde Türkiye'de bugünkü entelektüellerin söylediği gibi Avrupa'yı örnek almalıyız diye çıksalardı ortaya, faşizmi örnek alacak.
Ne alıyor işte zaten alan onu alıyor. Yani Recep Peker için örnek o. Falih Rıfkı gibi bir adam bile Moskova ve Roma yazıyor. İkisinde iyi tarafını uzlaştıralım diyor. Londra'dan bahsetmiyor, Westminster'dan falan. Şimdi e, bu son derece ilginç bir olay. Burada, burada bakınız, dikkat ediniz. Eğer hala çok parti gibi bir hayalden, bir idealden, bir söylemden söz edilebiliyorsa, böyle bir şeyler varsa Atatürk'ün kafasında, demek ki gençliğinde öyle bir Avrupa öğrenmiş. O önemli. Ve o idealinden vazgeçmemiş.
Geçmiyor.
Fikri sabiti de o.
Yani faşist Avrupa'dan etkilenmemiş.
Sonra bazı şeyleri bunlar yazmıyorlar bu Atatürk'ün etrafı. Ben üç ayrı kişiden duydum. Rahmetli Ulu İğdemir'den, Reşat Bey'den ve Afet Hanım'dan.
Reşat Kaynar'dan
Şu söz, evet.
Aynen.
Reşat Kaynar'a nerede duyduğunu sordum. Park Otel'de dedi. Olabilir. Otel lobilerini çok sever ve takip ederdi rahmetli. Afet Hanım etrafında Ulu Bey'de. Şunu demiş, şunu demiş. Tevfik Bıyıklıoğlu sormuş kendisine. Fransız ordusu mu, Alman ordusu mu diye. Fransız demiş. Niçin?
Ben demiş Kaiser manevraları sırasında davetliydi, gitti biliyorsunuz. Ferik'in Liva'yı kamçıyla dövdüğünü gördüm. Yani bir kor general elinde şey kamçısı var zaten.
Kamçı.
Bir şey yüzünden at but bağırıyor falan, aşağılık herif diyor, çarpı veriyor suratına. Tabi devamlı dövemez de çarpı veriyor suratına Tuğgeneral'in, e, brigadiyenin. Halbuki diyor işte Picardy manevralarında demiş, geldi General Foch, o zaman general daha. Ça va mon ami diye teğmenin sırtını okşadı. O da ça va mon general falan demiş. Bu tip genel orduyu seviyorum demiş. Ha, Fransız ordusu da tam o muydu ama gördüğü oydu ve onu seviyor. Ee, işte şeyleri seviyor. Vatandaşın dirilmesini. Meşhur olaydır o. Değil mi? Sofya'da kafenin birinden köylü kıyafetli diye kovuyorlar müşterinin birini garsonlar. Herif kalkmıyor. Bulgaristan'ı bu köylü besliyor diyor. Paramı da verdikten sonra hizmet edersin diyor, kalıyor. Yani böyle şeyleri seviyor. Bu vatandaşlık kültürünü falan.
Halkçı tarafı var yani.
Halkçılık da değil, bu vatandaşlık kültürü. Böyle şeyleri sevince bir adam pek öyle diktatör ya işte bunlar sopayla adam olur falan gitmez. Ama sonunda böyle bir rejim ki bunun adı otoriter rejimdir. Yani totaliter değildir. Gelir. Sonra bakın dikkat edin. Ee, komünist diye içeri giren adam sonunda genel müdür oluyor rejimde.
Oluyor.
Bu çok önemli.
Şevket Süreyyalar falandı.
Vedat Nedim Tör, yani bugün Komintern'in dosyalarında tek layihası olan Komünist Genel Sekreter Türkiye'den Vedat Nedim Bey'dir. Bu genel müdür oldu. Göze battı. Rejimin propaganda. Efendim oportunizm alakası yok. Alakası yok. Onun da kendine göre bir kariyeri var, bir anlayışı. Berikilerin de bir anlayışı var. Öyle oportunizm falan çok kolay şeyler değildir yani, onu söyleyelim. Bu Şevket Süreyya dediğiniz gibi yani sonra Hüsrev Tökin falan, Spartakistler hepsi bir yerde bir şey bulmuş.
Tabii.
Bir böyle e, ceberrut ama aynı zamanda da bir böyle patristik bir devlet tipi var, böyle pederşahi ve onu gerektiren, onun üstüne oturuyor. Zaten kültürü oraya oturuyor. Ve kademe kademe vatandaşı ve kanun nizam anlayışı farklı olmakla birlikte bütün kıta budur. Bütün kıta budur. Sizin demokrasi dediğiniz şey o Anglo-Saksondur.
Anglo-Saksondur.
Zaten böyle